Merhaba, hoş geldiniz.
Evet, malumunuz e, kan acil değil, sürekli bir ihtiyaç. Son dönemde de basında, sosyal medyada da takip ediyorsunuz. Kan stoklarımızda biraz düşme var. Bu sebeple il genelinde valiliğimiz, kaymakamlıklarımız, Kızılay ortaklaşa bir kampanya başlatıldı. Üç gün süreyle de biz burada kan alacağız. Vatandaşlarımız ilk günden yoğun ilgi gösteriyor. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Bundan önceki kampanyalarda da her zaman Çerkezköy zaten e, bu kampanyalara çok ciddi katkıda bulunmuştu. Bu sefer de aynı katkıyı bekliyoruz. Ben şimdiden destek olan herkese teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Tüm vatandaşlarımızı da bu seferberliğe katılmaya sizlerin aracılığıyla davet ediyorum. Sizlere de ilginiz, alakanız için ayrıca teşekkürlerimi bildiriyorum.
Ben Hasan Karaca, Çerkezköy Kızılay Şube Başkanıyım. dört yıldır bu görevi yapıyorum. Stoklarımız bu pandemiden dolayı biraz düşmüştü. Bu nedenle hastanelerde çok hastamız var. Hasta yatakta olanlar kan bekliyorlar. Biz de bu nedenle vatandaşlarımıza dedik ki bir kan kampanyası yapalım. Hastalarımıza yardımcı olalım. O nedenle o amaçla başlattık bu kampanyayı. Tekirdağ'ın on bir ilçesinde de bugün başlattık. Bu nedenle vatandaşlarımızın gelip burada vatandaşlarımıza kan vermesini talep ediyoruz, arz ediyoruz. Çünkü hastanede bizi bekliyorlar. Her gün beni on on beş kişi arıyorlar, kan istiyorlar. E, kan değerlerimiz az olduğundan dolayı hastalarımıza yeterli kan veremiyoruz. Biz de üzülüyoruz. Bizim insanlarımızı kan verirse daha iyi olur, kendi vücutlarını yenilemiş olurlar. Tüm vatandaşlarımızı kan vermeye davet ediyoruz. üç gün cuma, cumartesi, pazar on iki buçukta başlıyor. Akşam yedi sekize kadar devam edecek kampanyamız. Belediye meydanında veriyoruz kanımızı. Burada alacağız. Bundan sonraki diğer haftalarda da zaten Çerkezköy Ziraat Bankası'nın karşısında yerimiz var. Diğer haftalarda da orada her gün alıyoruz. Aldığımız kanları da işte hastalarımıza kavuşturuyoruz. Hem sağlık daha iyidir, kan yenileniyor. Yani madalya biraz daha. Yürü müdürler. Tamam.